Sen, seni arıyorum.
Beni mi arıyorsun?
Evet.
Hoş. Dur çağırayım bir.
Nerede? Yo.
Aydın, çağırayım mı?
Hayır, gidiyorum.
Nereye?
Aşure çok güzel olmuş.
Annende iki tane misafir var.
Evet.
Komşuları mı?
Oturuyorlar, kovdu beni. Dayı, Melek Mosso'nun şarkısının adı ne?
Ha. Ah, sen benim se- e, vefasız yarimsin. Yeminle.
Değil.
Ne peki?
İşte bir şeydi sensin.
Ama öyle yani. Sen benim vefasız yarimsin. Sen benim.
Attın o başka şarkı.
Atmıyorum bak. Müzik şeyinde dinle.
Seni altı kere aramış. Yengem dün altı kere aramış.
He.
Açmamışsın.
Uyuyordum ben.
Ben de dedim ki Melek Mosso'ya kaçtı.
Evet, ah keşke kaçsak oraya.
<laughs>
Aa,
Ama şarkının adı o değil. Gönül bir şeyi galiba.
gönül yarası bu.
Bilmem, öyle bir şey.
Ama benim söylediğim gibi ama aynen öyle. Çok güzel.
Ha, sen nerede dinledin?
Televizyonun müzik kısmını aç bak.
Ha, tamam.
Sabahları dinledim ben.
İyi. Gidiyor musunuz eve?
Yok.
Annemin misafir var, kovdu.
Kovdu mu?
Git dedi.
Aşure aşure.
Bana aşureyi verdi.
Verdi mi?
Ben ama şimdi köpekleri kesime götürüyorum.
Ha.
Bir şöyle dipten bir kel yapayım, onları bir rahatlasınlar.
Ha, Enci değil mi?
Evet. Şu bir üç numara.
İyi olur vallahi.